Kalkülüs bir finalde çıkabilecek sorular otuz bir. Bu videomuzda Kalkülüs bir dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let R be the region enclosed by y eşittir x küp and y eşittir x kare. Calculate the volume of the solid obtained by rotating R about y eşittir eksi bir. Bize bir R bölgesi tanımlamış ilk olarak. Bu R bölgesi y eşittir x küp ve y eşittir x kare tarafından kapatılıyor. Bu R bölgesinin y eşittir eksi bir doğrusu etrafında döndürülmesiyle oluşan hacmin ne olduğu bize sorulmuş. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda ilk olarak bu R bölgesini bir çizmeliyiz ve döndürdüğümüz doğruyu da bir çizmeliyiz ki nasıl çözeceğimize kararları doğru verebilelim. Koordinat düzlemi hazırlayalım. Y eşittir x küp orijine göre simetrik bir şekilde çizdiğimiz şu grafiğimizdir. Ve bir kalkülüs bir finaline giderken, giderken çok iyi bilmemiz gereken bir fonksiyon grafiğidir çizim açısından. Y eşittir x karede çok iyi bilmemiz gereken yine bir orijinden geçen ve kolları yukarı doğru olan parabolümüzdür. Şimdi ben burada bu ikisini çizdim. Fakat burada x küp mü daha yukarıda, parabol mü daha aşağıda çizilmeli? Orada bir soru işaretini koyalım. Bu ikisinin bir kesiştikleri noktayı bulalım öncelikle. Birinci bölgede bir yerde kesişecek bunlar. X küp eşittir x kare dedik. Kesişme noktası için x'li kısımları birbirine eşitledik. Aynı tarafa toplayalım. X küp eksi x kare eşittir sıfır. X kare parantezine çekelim. Eşittir sıfır. Buradan x eşittir sıfır gelir. Kesişme noktasının ilki ki görüyoruz onu. Bir de ne geliyor kesişme noktası? X eşittir bir. Demek ki burası da birmiş. Şimdi acaba hangisi daha yukarıda bu aralığın içinde? sıfır ile bir arasından bir sayıyı götürüp buna ve buna koyalım. Hangisinin yukarıda hangisinin aşağıda olduğunu oradan daha iyi anlarız. Çünkü bu çizimde bir tereddütte kalınmayacak gibi de değil. X eşittir bir bölü iki. Bu aralığın içinden bir sayıyı buna ve buna koyuyorum. X kareye koyduğumuzda y eşittir bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört çıkar. X küpe koyduğumuzda bir bölü ikiyi bir bölü ikinin kübünü alırsak o da bir bölü sekiz çıkar. Burada açık bir şekilde bir bölü dört daha büyük bir bölü sekizden. Yani x karenin yukarıda olması gerekiyor. Fakat ben nasıl çizdim? Benimkinde x kare aşağıda, x küp yukarıda oldu. Bu çizimi tekrar yapıyoruz şimdi. Silelim şunu. Şuraları da silelim. Önce biz x kareyi bir çizelim. Sonra ona göre de x küpü çizelim. Şöyle bir x karemiz bu olsun.
X küp de şöyle gelip şöyle gidiyor demek. X küp. Bu bir noktasına kadar ikisi arasında oluşan alanımız burası. R bölgesi denilerek bahsedilen yer bu. Bu R bölgesini y eşittir eksi bir doğrusu etrafında döndüreceğiz. Onu da gidip farklı bir renkle çizelim. Y eşittir eksi bir doğrusu burada. Bunun etrafında döndüreceğiz. Bunun etrafında döndürmek demek, y eşittir eksi bir doğrusu etrafında döndürmek demek, x ekseni etrafında döndürmekle aynı fikre gelir. Yani integralimiz x'de olacak. Burada da disk metot yani Washer metodu kullanacağız. İki tane e, grafiğin arasında kalan alanı bir doğrunun etrafında döndürüyoruz. Burada integral x'de olacak. E, x ekseni etrafında döndürmek demek zaten y eşittir sıfır doğrusudur. Yani y eşittir eksi bir deyince x ekseni etrafında döndürüleceğini anlamalıyız. Şimdi burada başlayalım işlemlerimize. Pi çarpı nereden nereye bu alan? Sıfırdan bire kadar. Biz bunu bu doğrunun etrafında döndürüyoruz. Üstteki grafik fonksiyon hangisi? X kare. X kareden bunu çıkartıp karesini alacağız. X kare eksi eksi bir karesi. Bunları konu anlatımlarında konuşmuştuk. Burada yapılanlar hiçbir şey ifade etmiyorsa hacimle ilgili e, konu anlatım bilgi eksiğiniz var demektir. Buradaki alttakinden de buradaki eksi biri çıkartıp karesini alacağız. Disk metotta hacim formülümüz pi çarpı fonksiyonun karesi dx'tir. A'dan B'ye diyelim. Burada bundan bunu çıkartıp karesini aldığımızda bununla bunun arasındaki bütün alan döndürülüyormuşu hesaplıyoruz burada. Sonra bundan bunu çıkartıp karesini aldığımızda ise bununla bunun arası döndürüldüğünde çıkan hacmi bulmuş oluyoruz. Bundan bunun döndürülmesiyle çıkan hacimleri çıkartırsak aradakinin döndürülmesiyle çıkart, çıkan hacim kalıyor. X küp eksi alttaki fonksiyonun denklemi eksi eksi bir bunun karesi dx. İşte bize buradaki bu alanın bu doğru etrafında döndürülmesiyle hacmi bu integralimiz verecek. Başlayalım hesaplarımıza. Sıfırdan bire. Burası x kare artı bir olur. Alalım direkt karesini. Burası x kare artı birdir. Alırsak karesini x üzeri dört artı iki x kare artı bir.
Eksi burası x küp artı birdir. Bunun karesini alırsak, burada neden bir çıkarttığımızı da unutmayın. Buradaki doğrumuz y eşittir eksi bir doğrusu. Bunun eksi birini çıkartıyoruz. X üzeri altı artı iki x küp artı bir dx. Çıkartalım şunları da birbirinden. Pi çarpı sıfırdan bire x üzeri dört artı iki x kare artı bir eksi x üzeri altı eksi iki x küp eksi bir dx. Birler birbirini götürdü. Alalım şimdi integralini. Pi çarpı x üzeri beş bölü beş artı iki x küp bölü üç eksi x üzeri yedi bölü yedi eksi iki x üzeri dört bölü dört. bir ve sıfır koyacağız. Önce biri koyuyoruz. bir bölü beş, iki bölü üç, bir koyunca hepsinin sonucu bir çıkıyor zaten x'li ifadelerin. bir bölü yedi, eksi iki bölü dört, oradan o da bir bölü iki olur sadeleştirince. sıfırı koyunca zaten komple hepsi sıfır geliyor. Şimdi paydaları nerede eşitleyelim? üç, beş, yedi hepsini çarpacağız işte. Bunu altı, kırk iki ile çarpacağız. Bunu yetmiş ile çarpacağız. Bunu otuz ile çarpacağız. Bunu da yüz beş ile çarpacağız. iki yüz onda birleştirdik. Pi çarpı kırk iki bölü iki yüz on artı yüz kırk bölü iki yüz on eksi otuz bölü iki yüz on eksi yüz beş bölü iki yüz on. Yapacak olursak hesabı yüz seksen iki çıkarttık yüz elli iki, yüz elli ikiden de bunu çıkartırsak kırk yedi bölü iki yüz on pi aradığımız hacimdir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.